Arkadaşlar bugün sizlerle değişik bir video çekiyoruz. Çok üzücü bir şey. Babamın bisikleti çalındı. Ama üzülmeyin. Motorla gezeceğiz. Video atacağız. Babamın bisikleti çalındı. O yüzden bir süre bisiklet videosu atamayacağız.
Ama en kısa zamanda bisiklet alıp tekrar turlarimiza devam edeceğiz arkadaşlar.
En kısa zamanda bisiklet alacağız. Evet arkadaşlar.
Değil mi?
Evet.
Ve en kısa zamanda bu hafta içi bir gün size akşam motorla şehir turu yapacağız.
Şimdi yapalım mı?
Şimdi motorla şehir turu yapacağız ve yükleyeceğiz YouTube'umuza, kanalımıza. Sizden like istiyoruz. Başka ne istiyoruz? Bana değil, ona söyle. Otur, otur, otur.
Aboneye abone, like, çan.
Öyle mi?
Çan, çan da var ya.
Çan ne oluyor? Otur.
Zın zil.
Otursana oğlum, otursana oğlum. Sen seni görmüyorlar. <laughs> Bir daha söyle.
Like, zil, çan.
Hadi bakalım o zaman. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir dakika. Kısa bir video çekeceğiz. Ona da başlayalım. Evet çekeceğiz. <laughs> Evet.
Bunu kapatacağız. Arkadaşlar görüşürüz. <laughs>